Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sanal gerçeklikte kedi olacağız. Şimdi arkadaşlar I Am Cat'e güncelleme geldi. Yılbaşı güncellemesiyle sizlere bunları göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Uçak aldım. Ben de şimdi bunu sokacağım. Lan! Oha! <laughs> Ay! Böyle atıyorum. Al. Baş şapkasını alabiliyor muyum? Buna ne yap? Şeyi patlattım, tamam. Yastıkları patlatıyorum. Ananı uyandı. Dur. Bak o ana gelme, sakın gelme bak. Bak ağzını sıçarım kadın. Bak bak. He. O oyun yılbaşı güncellemesiyle bayağı iyi olmuş lan. Üst katına yenilik gelmiş mi? Üst kata. Oha. Üst kata piyano gelmiş. Dınınının, dınınının, dının. Neyse hemen şuraya bakalım. Yani işte. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen bunu benim görmem lazım arkadaşlar. Oğlum böyle bir şey gerçek mi lan? Harbi ger. Ananı, ay, ananı sikeyim. Ay. Pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Lan bu ne? Reklam çıktı. Ben zaten cat oynuyorum ha. Sanal gerçeklikçi hiç reklam çıkmaz ama. Ulan hamstercık. Aa! Dur. Şimdi bu hamster'ı atacağım mı? Ne yapacağım? Attım, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ya babaanne ya. Sadece bir şey görmek istemişim ya. Hemen de her şeyi kızıyorsun. Ana, tamam tamam tamam. Lan tamam gelme ya. Bak babaanne gelirse çok kötü olur. Vallahi yeminle patilerim bak. Vallahi patilerim. Bak bak. Ah. Enayi ben sana patilerim demiştim. <laughs> Ay! Lan aşağı düştüm. Ananı Ben genellikle videolarımda hiç küfür etmem. Ama şu an <laughs> bir şey yapamadığım için. Lan ben de şey var sanıyordum. Bu gerçek değilmiş. <laughs> Yok artık. Oha. Kırabiliyor muyum? Kırılmıyor. Oğlum yuvarlandı lan az önce. Allah canım şeyim benim. Nam. Nam nam şuradan bir balık alalım lan. Karnım acıktı, balık yiyelim.
Nam. Lan karnım acıktı. Lan bana çıksana ağzımdan. Lan ağzımdan çıkmıyor lan, çıksana. Lan çık. Heh, çıktı arkadaşlar ya. Uuu babaanne vallahi senin. Hı. Bunu babaannem kafasına atmaya deneyeceğim. Ve babaanneme futbol yapıyorum. Ya bu nasıl başarısız? Gel bir daha. Tatlı patilime bak. Lan, ulan. Evet, hiçbir şey olmuyormuş arkadaşlar. Ama şimdi şurada sabit duracak. Ben de iyi yapacağım. Babaanne. <laughs> Buraya ne yenilik gelmiş? Evet, evet. Buraya fazla bir şey gelmemiş. Halen aynı. Yani birazcık aynı arkadaş. Lan örde. <laughs> Cristiano Messi. <laughs> Ben Cristiano Ronaldo'yum arkadaşlar ben. Yani Ronaldo doluyum. Ama ben öyle dedim babaanne. Sen Cristiano Messi misin, Ronaldo musun? Yorumlara yazın arkadaşlar. Siz Cristiano Messi misiniz, Ronaldo mu? Yazın yorumlara. Ben de o sırada şunu babaannemin kafasında parçalayacağım. İşe yaramadı lan. O zaman düşürürüz. Algıladım. Abi çok güzel olmuş ya. Yılbaşı güncellemesi le çok güzel olmuş bak. Oha lan kırdım. Kaçın bu bizi döver. Kalktı kalktı. Şu arkadaşlar ses var. Hua! <laughs> Böyle yapışırsın işte. Arkadaş böyle yapışırsın işte. Dolapta ne yenilikler varmış? Dolap yine aynı mı abi? Aynı değil mi? Oha bir dakika, şurada bir şey var. Hocam bir denk getiremiyorum ki. Heh. Sosis falan var. Aa, dolap otomatik kapanıyormuş lan. Artık her şeyi alıp atabiliyorum. Hatta bakın bunu bile kırabilirim ben şu anda. Ve kıracağım da. Babaanne. Eh. Ulan oğlum seni ben şimdi babaannemin kafasına bir fırlatmaz mıyım? Yakala. Hiçbir şey olmadı. Eh. <laughs> Kurabiyeleri yiyebiliyorum. İyi mi? Bir dakika. Bir dakika abi. Ya eve bastım. Neyse. Bir de şu güncellemeyi bir deneyelim arkadaşlar. Evet. Evet, Noel Baba falan geliyor. Ya o keşke bacadan geldiği bölümünü seyretseydim ya. O buraya şimdi bu izin vermiyor ki. Tehelemingi. Kıracağım şimdi ben bunu. Ha, kaçma. Evet arkadaşlar. Babaanne gelecek ve bunun şey yapacak. Bir de vazoyu kırabildiğimi ilk defa görüyorum. Evet arkadaşlar. Ya bu ne zaman gelecek? Uf.
Ne yapayım vallahi dayanamadım, söyledim sevdiğimi.
Gelmiyor ki bir türlü.
Triplere girdi şimdi.
Gelir şimdi. Çık. <laughs> Beni de yakaladı.
Onun tribi de sürer ama bayağı bir. <laughs>
Oh, <laughs> İkimiz de kızıyor arkadaşlar. Bakın. İkimize de kızdı.
Ben seni onu indireceğini bilseydim.
Evet arkadaşlar. Şu kurabiyelerdeki tabağa kırılıyor mu? Kırılmıyormuş. Şu kediye bir şeyler, sana bir şeyler yapamıyoruz mu ya? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de bir dakika. Şunu falan alamıyor muyum ya ben? Alabiliyor olmam lazımdı benim. <laughs> Bana da kızdı, bana da kızdı. No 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 no. No no, o kedi nerede? Hep burada. Şimdi bir yaramazlık yapacağım. Kaçacağım arkadaşlar. Şimdi yaramazlığımızı şuradan bir şey alacağım. Ben anlamıyorum ki. Yılbaşı güncellemesini almam gerekiyordu.
Neyse şuradan bir şey alırız artık. Kırılan bir şey ne alabilirim ki arkadaşlar ben? Aha. Aha. Oğlum. Ha. Ulan.
Kaçtı lan bu şifre. Kaçtı lan bu şifre. Gene unuttum.
Ulan var ya arkadaşlar. Bu şey yapıp kaçacağım.
Ben sen geldin diye indirdim Tamara. Yoksa ama niye annen için mi indireceğim? Ben senin için indirdim.
Bak.
Bir dahakine geldiğinde ben
Ve evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yılbaşı güncellemesi çok iyi olmuş. Vallahi ben bunları bilmiyordum. Ama yani bayağı güzel bir şey olmuş. Yılbaşı güncellemesi. Arkadaşlar sanal gerçek buzluğum var benim. Eğer fotoğrafını atmamı istiyorsanız yorum bekliyorum ama siz yorum atmadıkça ben çekmeyeceğim.
Tamara'ya daldık, şifreyi unuttuk.
Haberiniz olsun. Şunu, babaanne, sana bir sözüm var. Abone ol. Gerizekalı. Abone olmazsan böyle var. Evet arkadaşlar, bu videoda olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup like atın. Bir de yorum atın. Bay bay.